Dostlar selamlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden on sekiz Ağustos Pazartesi. Bugün yaklaşık on saate, on saatten biraz fazla bir çalışma yaptım. Çalışmamı yeni bitirdim. Saatlerimiz on buçuğa geçiyor. Akşam on buçuğu. O şekilde bugün büyük bir günümün büyük bir çoğunluğunu matematiğe ayırdım. Parabol çalıştım özellikle. Şöyle göstereyim. Ee, şu on bir tane parabol videosunu ve e, soru videolarını falan izledim. Kendim uğraştım falan. Sonra orijinale geçtim. Orijinalde bildiğiniz gibi sınav testleri çözmüyorum. Bir saniye. Heh. Şöyle başa alayım. Gördüğünüz gibi şuralar boş. bir, iki, üç, dört. Şöyle beş test çözdüm. Şu sorular çok güzeldi. Ee, tekrardan muhtemelen tekrar için bakarım. beş test çözdüm. Sonra e, bir de şu kitaplardan şikayet ettiğim bir konu var. Boşluk. Abi alan yok. Şöyle çok güzel bir soru. Ama verdiği alana bakın hele. Şu soru aynı şekilde. Yani şuradaki sayı numaralarını kapatırsam sorunun nerede bittiğini anlamayacağız neredeyse. Yani o kadar alan yok. Ben de o sebepten ötürü kağıtlara çözüyorum. Kağıtlara çözüp işaretleyip geçiyorum. Çünkü başka türlü olmuyor. Çö- sığdıramıyorum. Bu şekilde burada çıkmış sorular falan var. Kapat, kapatayım burayı. Sonra Barış'a geçtim. Barış'tan da parabolü çalıştım. Kazanım bakıştan başladım. Şöyle yaklaşık yedi test. Hatta yok, tam, tam olarak yedi test çözdüm. Burada da aynı şekilde aynı durumdan muzdaripim. Şöyle. Yani bilemiyorum. Her neyse. Bu şekilde bayağı sürdü bunlar. Sonrasında ne yaptım? Ee, parabole başlamadan önce fonksiyonu bitirdim Apotemi'den. Şu fasikül şu an yanımda değil. Kütüphanede bırakmak zorunda kaldım. Muhtemelen yarın gösteririm. Maraton testleri kaldı. Onları da daha ilerleyen zamanlarda çözerim. Sürece yarayacak şekilde. O şekilde. Ondan başka ne yaptım ben? Bir de İtme Momentum'dan konu dinledim. Şöyle bir saniye göstereyim şuradan. Şurada ilk iki videosunu izledim. Yarın da kalan videoları izleyip sorularını çözüp bitiririm. Yarın matematik çalışmak istiyorum çünkü bugün artık midem bulanacak seviyede matematikle uğraştım. Ee, sonra başka ne yaptım ben? Heh. İki tane yeni kitap aldım. A Y T Fen adına şuradan göstereyim. üç, üç dört beş A Y T Biyoloji. Şöyle geçen seneki basım, iki bin yirmi beş basım. Şu. Şunu aldım. Öyle işte şu kitabı aldım. Sonrasında e, şöyle bir saniye.
Aman aman, problemler de çıktı. Şuradan Yayın Denizi'nin A Y T fizik kitabını aldım. Bu da çok arkadaşı falan çözdü, övdüler. Ondan dolayı uyguna da geldi bana. Şunu ikinci el aldım. Şunu sıfır aldım. Şöyle çok hafif çözülmüş. İlk bir iki konusu falan. Çok ucuza geldi bana. Şunu da işte olduğu fiyata aldı. Şu an hatırlamıyorum. O şekilde. Şunu da yerine koyayım. Ee, şöyle iyi. Evet. Çalışmam bu şekilde. Sizler neler yaptınız? Yorumlara da belirtmeyi unutmayın. Kafanıza takılan bir soru olur. Ee, bir sorumu cevaplamak istersiniz falan. Her neyse. Ee, yorumlara yazarsınız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.